Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Adalet Eski Bakanı, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Ali Şahin'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim.
Bugün bir açılış vesilesiyle sizler, sizlerle birlikte olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Biraz önce Turgut Bey de Sayın Belediye Başkanımız da ifade etti. Bundan sanıyorum bir on ay kadar önce kendisini aramıştım. Başkanım dedim, benim işte devlet adamlığı boyunca, siyaset boyunca satın alarak edindiğim kitaplar var. Hediye olarak gelmiş, bağışlanmış olan kitaplar var. Bunların yekünü oldukça tuttu ama bunları evde koyacak yer bulamıyoruz. Dolayısıyla bir yere bağışlamak istiyorum. Düşündük, taşındık, bunu nereye bağışlayalım? Tabii benim Ankara'da belediye başkanı deyince ilk aklıma gelen isim Turgut Altınok'tur. Çünkü gerçekten belediye hizmetlerine damga vurmuş olan bir kardeşimizdir. Ben böyle biliyorum. Ee, kendisini aradım. Bendeki telefonu belki on on beş yıllık bir telefondur. Öyle midir? Hiç değiştirmedim. Çevirdim telefonu, karşımda Turgut Bey. Kendisine anlattım bunu. Tabii hay hay memnuniyetle dedi. Biz zaten Keçiören'in muhtelif mahallelerinde e, kütüphaneler de açıyoruz. Bu kütüphanelerden birine sizin kitaplarınızı yerleştiririz dedi. Şimdi görüyorum ki e, kütüphane olarak başlayan proje Nasrettin Hoca'nın kazanı gibi doğurmuş. İki tane hizmet daha eklenmiş yerine. E, yavrularımız için bir eğitim merkezi eklenmiş. Bir de özellikle e, hanımlara meslek edindirme kursları da veren bir ünite eklenmiş. Dolayısıyla bugün biz burada kültür merkezi içerisinde hem kütüphane açıyoruz, hem çocuklarımız için bir eğitim merkezi açıyoruz, hem de aynı zamanda da özellikle hanımlarımızın e, geleneksel e, mesleklerimizi öğreneceği bir üniteyi açmış oluyoruz. Bu açılışı biz daha önce yapabilirdik. Belki bir ay kadar önce Sayın Başkan beni aradığında dedi ki bizim e, kütüphanemiz hazır dedi açılışa. Ne zaman gelirsiniz? Ben dedim hemen gelelim. Sonra takvime bir baktım. yirmi sekiz Mart Kütüphane Haftası. Dedim ki Sayın Başkanım, biz bu açılışı anlamlı olur.
Her yıl elli dokuz yıldır bin dokuz yüz altmış dörtten beri Milli Eğitim Bakanlığı yirmi sekiz Mart'la dört Nisan arasını kütüphane haftası olarak kutluyor. Biz de kütüphane haftasının ilk günü yirmi sekiz Mart pazartesi gün bu açılış yaparsak çok anlamlı olur dedim. Tabii hay hay dedi. İşte bugün yirmi sekiz Mart'ta bu açılışı yapıyor olmamız kütüphane haftasının ilk güne rastlamış olması dolayısıyladır.
Başkanım bana isim falan ver demedi. Yani öyle bir talebi de olmadı. Zaten olmaz. E, çizgisi odur. Ondan sonra ama bugün bu ismi hem yaptığı ülkemize, devletimize hizmetlerinden dolayı iki bin beş yüz tane çok değerli eseri kütüphanemize bağışladı. Burada tabii kütüphanemiz var. Burası sekizden akşam yirmi bire kadar açık. Aşağıda çocuk eğitim merkezi var. Okul öncesi eğitim var. İki tane de meslek edindirme salonumuz var. Bir tanesinde şimdi girdim, ablalar var, gireceğiz. Okuma yazma eğitimi veriyoruz. Öbüründe de kaybolan el sanatlarımız var. Bizi biz yapan değerlerimiz, nakışlarımız, oyalarımız, dantellerimiz var.
Mehmet Doğan Kütüphanesi'nin en çok kitap okuyan okuyucularını Fatma Beyaztaş yirmi yedi kitap, Ecrin Demirtaş elli altı kitap okuyarak
Kütüphanemiz Osman Gazi'mize ama en önemlisi çocuklar, gençlerimiz ve geleceğimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Keçiören'imiz bir kültür merkezi daha kazandı. Mehmet Ali Şahin Kültür Merkezi Keçiören'imize hayırlı uğurlu olsun efendim.